Evet sevgili dostlar, ben İbrahim Mengütay, Armutlu köyündeyiz. Köyü Mayıs ayı, mükemmel bir bahar ve yeşil var. Evet, köyde sel felaketi oluşabilir. Bunun için bütün canları uyarıyoruz. Önümüzdeki süreçte tedbir alın. Artık burada yapacak bir şey yok. Bakın aşağı doğru şaka yapıyoruz tabii ki. Sel olmaz. Kara gibi. Evet. Yağmur tabii, kötü şartlarda çalışıyoruz şu an. Zor şartlarda sizin için çekim yapmaya çalışıyoruz. Görüyorsunuz yağmur. Şu an 7. 8. köyümüzü geziyoruz. Doğayı göstermek için görüyorsunuz yağmuru. Ya. O, şurasını da çok sevdim. Evet, kameramızda bir buğulama var. Hemen onu çözelim. Çözdük, görüyorsunuz. Gene buğulanma oluştu. Evet. Acayip bir yağmur var, o yüzden bir ara ara buğulanıyor. Evet, şöyle köyü çekelim. Çıkışı da çekelim artık. Videomuza son verelim. Ben İbrahim Mengütay. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Arkadaşım Demirci Demir bize eşlik ediyor bugün aracıyla. Videolarımızı paylaşırsanız tabii ki çok memnun kalırız. Daha fazla insana ulaşmış olacağız. Doğamızı, kültürümüzü, inancımızı daha fazla tanıtma imkanı bulacağız.